Abdest bozulduğu gibi ahlak da bozulur. Oruç bozulduğu gibi vallahi imanı da bozulur insanın. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yalanla iman bir kalpte durmayacak diye bizi bilgilendirmiştir. Dolayısıyla simit yediğinde Ramazan-ı Şerif gününde orucun bozulduğu gibi attığın tweet seni imansız bırakabilir maazallah. Gönderdiğin mail seni meleklerin nazarında sıfır ahlaklı hale getirebilir. Nauzu billah. Bu müminlere ilim olarak aktarılır. Teknolojinin de gerisinde kalmamak kaydı şartıyla anlatılır. Ondan sonra oturur mümin Rabbi ile baş başa kalır. Hangi tweet'i atar, hangi maili gönderir, o onun bileceği iş. Onun bil- Ramazan-ı Şerif'te biz ailece oturduk, sahur yedik. Delikanlı, baliğ delikanlı bizimle beraber sahur dedi, niyet etti. Bizimle sabah namazına geldi, evde ya da sabah namazı kıldı. Öğlende arkadaşlarıyla gitmiş, yemek yemiş. Orucunu bozmuş. Annenin ne kabahati var? Baba ne bilsin böyle bir şey olduğunu? Akşamda herkesten önce gelmiş. Çok acıktım anne, çabuk çabuk bugün çok acıktım. Halbuki hiç acıkmamış. Hiçbir şey yiyecek hali yok. Tıka basa öğlende yemiş. Bu Allah ile o delikanlı arasında kalmış bir iştir. O oruç bir gün ona ateş olarak yedirilir, onu Allah bilir. Aynı şey internet için, telefon fıkhı için, bilgisayar fıkhı için de geçerlidir. Anneler, babalar, İmam Hatip Lisesi'nde okuyan çocuklar, madem internet hayatın en acil parçası haline geldi, okulda, ödevde, hastanede, tedavide, camide, camide, her yerde, evde zaten, iş yerlerinde hayda hay, internetli bir dünyada yaşıyoruz. İnternet fıkhı mümin insanlara aşılanır. Ondan sonra onlar Rableriyle baş başa kaldıkları, meleklerin onları denetledikleri yerlerde neye me- mesaj atarlar, neye mail atarlar, nereye ne gönderirler, onlar ile Allah arasında bir iş olarak kalır bu. Aksi takdirde bu vebal alimlerin omuzundadır. Bu vebal annelerin babaların sırtındadır. Bu vebal çocuklara din öğretsin diye camiye gönderilen çocukların karşısında duran hocalardadır, vakıf başkanlarındadır veya dernek başkanlarındadır. Öyle Müslümanların ecdadından kalmış bir arsa üzerindeki binayı devletten alıp üstüne de filan İslami Hizmetler Vakfı yazmakla vakıfçılık olmuyor.
Öyle cami derneği kurmakla dernekçilik olmuyor. Hangi çağda yaşıyorsun ya? Hangi çağdasın? İnternet bütün frekanslarıyla seni milyar kere kuşatmış durumda, namaz kıldığın yerde vesaire her yerde kuşatmış durumda. Sen ondan sonra otur, iki tane ecdat yadigarı külliyenin üzerinde devlete de uyduruk bir kira vererek haftada bir de orada toplanarak İslami hizmetler yap. Ee, Ramazan'da da kumanya dağıt fakirlere. Tamam, İslami hizmetler oldu. Hangi çağın hizmetleri bunlar? Hangi çağın hizmetleri? Burs verme çağını insanlık geçireli kaç sene oldu? Burs vermek, ondan sonra restorasyon yapmak, artık bunları Birleşmiş Milletler de yapıyor. Yani bu düzeyi vakıflar, hoca efendiler, alimler geçmesi gerekiyordu. Televizyon faciasında geç kalındığı gibi, bacayı yangın sardıktan sonra televizyona müdahale etmemizin neredeyse bir işe yaramadığını anladığımız gibi, internet henüz bacayı sarmadan Müslümanlar olarak biz Müslümanlaştırılmış internet, iman ettirilmiş cep telefonu mantığını oturmak zorundayız. Elbette biz filan yerdeki e, telefon santraline hükmedecek halimiz yok ama o santralden bize gelen şeye hükmedebiliriz. Keban Barajı'ndan elektrik geliyor ama ben evimde elektriği iktisatlı kullanmayı mümin olarak ayarlayabiliyorum. Filan dijital dalgalarda evimi kuşatabilir, iş yerimi kuşatabilir. Ben elektriği israf etmediğim, ölçülü kullandığım, beni çarpmadan kullanacak şekilde tedbir aldığım gibi aynı şeyi internet içinde oluşturabilirim. Bu zor değil. Bunun için alimlerin, bu teknik dünyaya vakıf olanların ve aynı zamanda da psikolog kardeşlerimizin, pedagog kardeşlerimizin, belki de sosyolojiye vakıf kardeşlerimizin oturup bu dünyanın, bu internet dünyasının şemasını çizmeleri gerekmektedir.